Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün başladı, bütün gece sürdü. Bugün de devam ediyor. Bayağı bir fırtınalı havalar var. Yani rüzgar var. Rüzgar. Şimdi bu rüzgarı biraz sorgulamak gerekiyor. Evet, şimdi evet. Numunemiz bu. Konu mankenimiz. Şimdi birçok kişi rüzgarları dünyanın dönüşüne yorumlarken birçok kişi de atmosfer dünya ile birlikte dönüyor diyor. Bir sürü bilgi kirliliği var. Vay vay, fırtınalar var. Bir sürü bilgi kirliliği var. Herkes de farklı bir şeye inanıyor. Herkes istediğine inanabilir. Onda hiçbir sakınca yok. Bizim önerimiz sorgulamanız. Şimdi birincisi, dünya dönüyor diye rüzgarlar oluşuyor diyen bilime inanmış olan kimselerin dikkat etmesi gereken mesele. Şimdi dünya kendi ekseninde saatte 1670 kilometre hızla dönüyorsa, ki bu ekvator 1670 kilometredir. Kuzeye gittikçe bu hız daha da yavaştır. Dünyanın her bir noktasında sürekli olarak aynı tip rüzgar oluşması gerekiyor. Şöyle biraz düşünün, hatta bir yuvarlak objeyi alın, çevirin ve etrafında oluşabilecek rüzgarları düşünün. Yani üzerinde yaşanacak hava sürtünmesini düşünün. Her bir noktada sürekli olarak aynı yön olması gerekiyor. Lakin biz mesela şurada Türkiye'deyiz. Çok güzel bir nokta. Birkaç gün üst üste haberleri izleyin. Hava durumlarını takip edin. Bir bakacaksınız ki güneyden Afrika'dan hava geliyor. Kuzeyden hava geliyor. Doğudan hava geliyor. Batıdan, her yönden Türkiye'mize hava geliyor. Eğer ki tek yönlü bir dönüş varsa, rüzgarlar da bunun sayesinde oluşuyorsa, sürekli aynı yönden aynı tip rüzgara maruz kalmamız gerekir. Bu basit, basit bir fizik yani.
Öyle üstün bir zekaya da gerek yok bunu çözmek için. Bilakis üstün zekalı olan çok okumuşlar. Sadece bu okuduklarını analiz etmedikleri için, düşünmedikleri için acaba bu bilgi doğru mu diye biraz da araştırmadıkları için o çok okumuş oldukları bilgilere güveniyorlar. Hay hay, en azından o bilgilerden bir ikisini inceleyin, araştırın diyoruz, sorgulayın diyoruz. Ve sonuç olarak dönen dünyanın dönüşü sayesinde rüzgar oluşuyorsa kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan ülkemize rüzgarlar gelemez. Bunun böyle üzerine hava, böyle dumanlı bir hava püskürtüp dünyayı çevirmek lazım ve oluşabilecek rüzgarları böyle tespit etmek lazım. Eğer ki dünya dönüyorsa sadece o şekilde bir yeryüzünde rüzgar oluşabilir. Başkasına ihtimal olmaz. Ama dünyanın her yerinden haberler geliyor. Falanca bölgede şöyle bir kasırga oluştu, filanca yerde böyle bir rüzgar oluştu. İşte Afrika rüzgarları ülkemize gelecek. Yani ne alaka var? Afrika güneyde, biz kuzeydeyiz. Nasıl aşağıdan yukarıya gelecek? Biraz düşünsenize yani. Veyahut da Balkanlardan gelen soğuk hava. Sibirya soğukları geliyor falan. Yani anlayacağınız dönen küre dünya sayesinde oluşabilen bir rüzgar tespit edilmiş değil yeryüzünde. Çünkü gelen haberler bu bilgiyi çürütüyor. Gelen haber dört bir yandan rüzgarların gelmesiyle alakalı. Tabii biz bunu nasıl düşünüyoruz? İşte yüksek basınç, alçak basınç, hava ısınma ve soğumaları bu akımları oluşturuyor. Sabit yeryüzünde çok mantıklı bir şekilde oluşur. Kürelikten bahsetmiyorum, sabitlikten bahsediyorum. Sabit bir dünyada ısınan bölgedeki basıncın yükselmesi, başka yerlerde basıncın azalması bu rüzgar akımlarını oluşturur. Çok basittir yani. Bunun üzerine biraz düşünürseniz bunu göreceksiniz. Yani anlayacağınız dünya dönüyor diye rüzgar oluşuyor fikrine sahip olan kimseler bu fikirlerini bir gözden geçirsinler. Bir de atmosfer dünya ile dönüyorcular var. Atmosfer dünya ile dönüyorsa bu şekilde çok farklı rüzgarların oluşması olabilir. Basınç, yüksek basınç, alçak basınç olabilir. Ama şurada şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Atmosferi olduğu gibi dünya ile çeviren şey ne?
Yani bakın, şu elim atmosfer olsun. Bunu böyle koydum. Böyle tamam döner. Bağladım ben bunu dünyaya. Tutturdum yani atmosferi. Dönsün bakalım dünya. Döner ve atmosfer de döner. Tamam. Belki olur ama soru şu. Bu atmosferi dünyaya kazık gibi çakmış olan ve dünya ile dönmesini sağlayan şey ne? Bu fikir de çöküyor. Atmosferin dünya ile dönüyor fikri. Çünkü bu da bir varsayım. Atmosferin yeryüzüne kazık gibi çakılı olması lazım ki dünya ile birlikte dönsün. Peki atmosferin dünyaya kazık gibi tutturulmuş olmasına bir delilimiz var mı? Yok. Rüzgarların yönlerini analiz ettiğimiz zaman dönen bir dünyayla örtüşüyor mu? O da yok. Peki dünyanın dönüşünü neyle hissedeceğiz? Güneşin doğuşu batışı var, yıldızların gidip gelişi var, ay gidip geliyor. Evet. Peki bu hareketleri takip ettiğimiz zaman kendi gözlemlerimizle dünyanın döndüğünü mü görüyoruz yoksa gökteki cisimlerin hareket halinde olduğunu mu görüyoruz? Her ikisine de yorulabilir bu mesele. Yani dünya dönüyor diye de olabilir. Onlar hareket halinde oldukları için de olabilir. O yüzden o net bir delil de değil dünyanın dönüşüne. Ama gökteki cisimlerin hareketini gözümüzle görüyorsak, kusura bakmayın ama bir miktar da gözümüze inanalım artık yani. Çünkü dünyanın dönüşünü hissetmiyoruz. Dünyanın dönüşü olsaydı bu hissedilebilir bir hareket olurdu. Onun da birçok noktası var. Ekvator 1670 kilometre hızla bu dönüşe maruz. Kuzeye gidiyoruz. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Sıfır noktası da var. Şimdi bir nokta 1670 kilometre bir nokta sıfır ise bu aradaki bölümler değişkendir. Ve bir dönüş varsa ortaya bir enerji çıkmak zorundadır. Çünkü bu bir dışa savrulmadır. Dışa savrulmayı hissetmiyoruz.
Yani böyle bir hissiyatımız yok. Her şey olduğu gibi yerli yerinde duruyor. İstediğimiz zaman da zıplayıp geri yerimize düşüyoruz ama zıplarken bir enerji sarf ediyoruz yukarıya doğru. Şimdi bu dönüşü hissetmediğimizin birinci sebebi aslında dünyanın dönmüyor olmasıdır. Yani bunu böyle bir düşünün bakalım. Dünya dönmüyor diye biz her şeyi yerli yerinde duruyor vaziyette görüyor olabilir miyiz? Olabilir. Çok mantıklı. Biraz düşüneceğiz. Dedik ya, sorgulayacağız. Dünyanın 1670 kilometre hızla dönüşünü hissetmememiz dünya dönmüyor olduğu için olabilir. Akla mantığa da çok yatkın bir fikir. Herkes bunu saçma buluyor. Neye istinaden saçma bulduklarını da bilmiyorlar. İşin bamteli burada zaten. Dünyanın dönmediğine ihtimal vermiyorlar. Neden olduğunu da bilmiyorlar. Çünkü çocukluğumuzdan beri zihnimize zerk edilmiş bir zehirdir dünyanın dönüyor olması. Bundan başka ihtimal olamaz. Uzaydaki her şey döner. <laughs> Okey. Şimdi buna ihtimal vermediniz. İlla dünya dönecek. Bunu hissetmiyorsun. Hissetmemeni de sorgulamıyorsun. Olabilir. Uyuşuk bir insansın. Aman ne düşüneceğim dersin. Zaten bilim adamları ispatlamış. Peki bilim adamları neye göre ispatladığını da bir sor ya. Ey bilim adamı, sen neye göre dünyanın döndüğüne karar verdin? Karşınıza çıkacak olan sonuçlara siz bile şaşıracaksınız. Ya biz ne kadar ahmakmışız diyeceksiniz. Böyle saçma sapan deliller sayesinde dünyanın döndüğüne inanmışız. Ama dediğim gibi yani çok fazla bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğinin insanın zihninde oluşturduğu bir küre dünya var, dönüyor. Bir de güneşin etrafında dönüyor. İşin en önemli hususlarından biri de bu. Şimdi biz 1670 kilometre kendi ekseninde dönüyor diyoruz. Ama bu kadarla kalmıyor. Bir de güneşin etrafında da saatte 107-108 bin kilometre hızla ilerliyor. Birçok kişi bu bilgiyi duyduğu zaman işte uçağın içindeyiz, sen bunu hissediyor musun diyorlar. Uçakla giderken saatte 900 ya da 1000 kilometre hızla. Evet, dümdüz gidiyorsa sen ona alışıyorsun. Sen bir de o uçağı kendi ekseninde çevir bakalım. Yani uçak hem böyle gitsin hem de kendi ekseninde döne döne gitsin bakalım ne oluyorsun. <laughs> Nereden gelmiştim ben buraya? Evet. Rüzgarlar. Rüzgarlarla başladık. Sorgulamaya başladık. Dünyanın dönüşüyle bunu bağlayan kimseler, böyle düşünen insanlar bunu sorguladıkları zaman peş peşe bir sürü soru işaretleri çıkıyor. Bir sürü sorular geliyor. Ve netice olarak hepsi de dünyanın dönüşüyle örtüşmeyen neticeler veriyor. Bütün bu soruların cevapları. Bir de dünyanın dönüşüyle uçuş, gidiş gelişlerde zaman farkı oluşuyor diyorlar. Dünyanın dönüşü sayesinde diyorlar. Dünya hareket ediyor ki Amerika'ya giderken 12 saatte gidip dönüşte 14 saatte dönüyoruz falan gibi söylentiler var. Evet, onları da biz inceledik, araştırdık. Genelde uçakların programlı uçuş hızıyla alakalı bir şey. Pilotun bile yapabileceği bir şey yok. Sistemi kuran bunu bu şekilde programlamış. Bir yere gidiş 5 saatse dönüş 6 saat gibi uçağın hızını ona göre ayarlayıp sisteme oturtmuşlar ve çark dönüyor. Çünkü senin uyanmanı istemiyorlar. Senin buna ikna olmanı istiyorlar. Seni ikna edecek bir diğer palavra bilgi de uçuş saatlerindeki farklılık. Kuzey, doğu batı yönünde gidiş gelişlerde. Nasıl ki dünyanın dönüşü sayesinde rüzgarlar oluşuyor deyip algı yapıyorlarsa, bu algının devamı olarak uçakların da gidiş dönüş saatlerini onlar ayarlamışlar. Kimse bu sistemin dışına çıkamıyor. Yani burada şöyle bir şey diyeyim. Bir öğretmen düşünün, herhangi bir konunun öğretmeni kendi önündeki kitap haricindeki bilgileri çocuklara öğretmesi yasak. Peki daha farklı bilgiler de var. O öğretmen bunu anlayıp farkına varabilir. Öğretmek istese ne olur? İşinden olur. O yüzden müfredata bağlı kalmak zorunda. Uçaklardaki gidiş dönüş saatleri de tamamen programlanmıştır. O da %100 delil olamaz. Çünkü uçakların giderken ve dönüşteki uçuş saatlerini incelerseniz bununla alakalı siteler üzerinden aradaki farkı sizler de yakalayabilirsiniz. Bütün bunları ben niye anlatıyorum? Bir sorgulayın bakalım arkadaşlar. Yani biz bu işi öyle hava olsun diye yapmıyoruz yani. Gerçekten bir aldatmaca var. Bunu gördük. Siz de sorgulayın. Bize inanmayın. Bizim söylediğimizi siz de analiz edin, sorgulayın. Bizim ulaşmış olduğumuz neticelere ulaşacaksınız. Daha başka birçok şey var ama aklıma şimdi geliyor mudur? Bir kahve içeyim.
Evet, bulutlar. Bulutlar da var. Yani bulutların da gidiş gelişini <laughs> dünyanın dönüşüne bağlıyorlar. Halbuki bulutlar her yönden her yöne gidip geliyor. Eğer dönen bir dünya olsaydı ve bulutlar bu dönüşle birlikte hareketlerini tayin ediyor olsalardı, ki birçok haber kanalında bile böyle bilgiler var, kesin bilgidir diye bulutlar her daim batıdan doğuya hareket ediyormuş. Halbuki ben birçok kez kayda aldım. Doğudan da batıya bulutları çektim. O yüzden bu bilgi de yalan. Bu bilgi de yalan. Sadece bilgi kirliliği. Akla mantığa yatkın geliyor. Ve insanların çıkıp bunu araştırmayacaklarını biliyorlar. Yani bize bu yalanları veren şebeke, siz insanların ne kadar uyuşuk, araştırmaz kafada olduğunuzu bildikleri için ortaya yalan bilgileri döküyorlar. Bu yalan bilgileri resmi ağızlar aracılığıyla yapıyorlar. Bu bir herhangi bir devletin herhangi bir başkanı olabilir, bakanları olabilir. Konuyla ilgili bilim adamları, profesör lakaplı, ünvanlı insanlar çıkıp bunu böyle çok resmi bir şekilde anlatabilirler. Ve siz, aa dersiniz ya koskoca falanca yalan mı söyleyecek? Eyvallah. Onun doğru söyleyip yalan söylediğini anlamanız sadece birazcık böyle araştırmaktan geçiyor, sorgulamaktan geçiyor. Araştırmayın, sadece sorgulayın, kafanızın içinde bunu yapın. Bu adam ne kadar doğru bilgi verdi? Bu bilgiler örtüşüyor mu realde benim gördüğüm, yaşadığımla? Tabii bu olayı çok güzel bir örnek yaşattılar geçtiğimiz yıllarda bir hastalık adı altında ki hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hemen hemen tüm kurumlar bu konuda ağız birliği yapıp aynı yalanı söylediler. Sistem aslında aynı. Üretilmiş bir yalan, bütün kurumlar bu yalanı söylemek zorunda ve insanlara bu algı yapılıp onlar ikna edilmek zorunda. Sistem bu. Bu geçtiğimiz yıllardaki hastalık bu sistemin küçük bir bölümü aslında. Ama büyük resme bakın. Sonsuz uzay boşluğunun içindeki zerre dönüyor.
Bu fikir özellikle evlatlarımızı ateizme sürüklüyor. Yani özellikle dindar olan kimseler bu uzaydaki küre dünyanın nasıl oluştuğu fikrine bir göz gezdirsinler. Karşılarına çıkacak olan tek şey her şeyin tesadüfen oluşmasıdır. Peki basitçe sorun, kendinize sorun. Tesadüflerle oluşan bir şeyde bir yaratıcının eli olabilir mi? Tesadüflerin içinde hiç kimsenin bir eli olamaz. Bu fikir yaratıcı fikrini devre dışı bırakıyor ve gençler koşar adım ateizme gidiyorlar. Bunun sayesinde. Bu son 15-20 yılda bayağı fırladı. Ama ne zaman başladı? Olay Ay'a gittik, dünyayı görüntüledik. Dünya uzaydaki bir küre. Sonra da Big Bang, evrim gibi teorilerin insanlara gerçekte yaşanmış gibi anlatılmasıyla gençler ateizme oluk oluk gitmeye başladı. Olsun, onların ateizme gitmesi onların da akıllarını kullanmamasından geçiyor. Çünkü sorgulayan insan öncelikle dünyanın dönmediğini anlar. Sonra biraz daha araştırırsa düz olduğunu da anlar. Biraz daha araştırırsa bunu bir var edenin olduğunu anlar. Biraz daha araştırırsa gerçekten o yaratıcıya teslim olur. Basit bir fırtınayla başlayıp beni bu sorgulama videosunu çektiren Rabbime şükürler olsun diyeyim. Ne diyeyim? Çünkü her şey onun sanatı. Kur'an'ı açıp baktığınız zaman rüzgarların kendisi tarafından, bulutların kendisi tarafından geldiği, güneşin, ayın emrimize kendisi tarafından verildiği, her türlü bilgi var. Göklerin ve yerin yaratılması kendisi tarafından olduğu, aşama aşama nasıl yarattığı, her türlü bilgi Kur'an'da var. Açın Kur'an'a bakın, şununla kesinlikle örtüşmediğini göreceksiniz. Bunu gördükten sonra yapacağınız ilk iş önce evlatlarınıza bunu anlatmak olsun. Ben de ilk başta bu yalanı niye atıyorlardı tam bilmiyorum ama şu anda kafamın içinde on binlerce belki sebep var. Bu yalanı neden attıklarına dair. Bunları videolarımızda sürekli elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Bunun maddi boyutu var, bir de inanç boyutu var, bir de hakimiyet boyutu var.
Madden seni mahvediyorlar. Sonra hakim oluyorlar. Sonra inancını da elden alıyorlar. Sen bir köleye dönüşüyorsun. Şu basit fikirle. O yüzden lütfen arkadaşlar sorgulayın. Sorgulayan insanlar muhakkak doğruyu bulurlar. Ama yakın zamanda ama uzak zamanda mutlaka doğruyu bulurlar. En azından sorgulayan insanın doğruyu bulma şansı olur. Sorgulamazsanız da güvendiğiniz kimselerle haşrolunacaksınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ses deneme. <clears throat> Ses deneme. Fırtına. Hava. Biri hava dedi, hava. Rüzgar. Ateş, toprak, su, rüzgar.
Evet, o zaman böyle. Evet, tamam. Sen de biraz naz ediyorsun ama düz dünyaya gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı diyemiyorsun ama sanki içinden dünya düz diyor gibisin. Evet, sesler yerinde. Başlayacağız. Şenol kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sayesinde güzel kahveler içiyorum.